Öncelikle kaybedilen 2 puan nedeniyle üzgünüz. Seyircimiz olağanüstü destek verdi. Kendi sahamızdaki gibi oynadık. O anlamda seyircinin desteği vardı. İsteğimiz de oyun başında vardı ama ilk yarıda bunu sahaya yansıtamadık. Düşük tempoyla oynadık. Az gol pozisyonu bulduk. Ve rakibe de beklenmeyen şekilde gol pozisyonu vererek gol yedik. Yani rakibin düşündüğünden fazla oyun lehine gelişti. Biz de düşündüğümüzün tam tersine oyun aleyhimize gelişti. Yavaş oyunla rakibin oyun bozma ve alanı kapatıp çabuk çıkma anlayışına yardımcı olmuş olduk. İlk yarıda o konuda olumsuzduk. İkinci yarı daha baskılı, daha etkili oynadık. Gol attık, gol pozisyonları bulduk. İkinci golü bulamadık. Ama sakin kalmamız gerekiyordu gol atmadan önce de, gol attıktan sonra da daha oyunu görürse. Çünkü rakip paniklediği zaman biz pozisyonlar bulabileceğimizi düşünüyorduk. Maalesef düşündüğümüz gibi ikinci golü bulamadık ve 2 puan kaybettik. Rakibi tebrik ediyorum. Çünkü kendi gücünün üstünde oynamaya çalıştı. Bizim için de eleştiri tarafı düşündüğümüzün altında oynadık.
Kerim Bey.
Hocam ilk yarıdaki kadroya bakıldığı zaman gerçekten ofansif bir kadro vardı sahada ve ikinci yarıda bakıldığı zaman da hem Quaresma hem de Olcay çıktı. Biraz sanki kanatlarda sıkıntılar yaşanıyor gibi. Merak ediyorum.
Evet, tam tersine. Yani kanattan gelen topla biz pozisyon bulduk. Gol attık. Pozisyonu da bulduk. Net pozisyonlar kafayla vurulan var, ayakla vurulan var. Daha fazla olabilir ayrı konu. Ama ilk yarıda biz o pozisyonları pek bulamadık. Ya ilk yarıda da oyuncularımızın yetenekleri, oynayanlar gayet iyi ama kendi oyunlarının altında oynadılar. Ve takım olarak bir defa düşük tempoyla, pas yüzdesi oynarsanız kapanan takımlara etkili ataklarımızı daha iyi yapabilirdik ki öyle pozisyonlar vardı. Rakip çok top kaybetti. Biz bunu çabuk iyi kullanamadık. Kaybettik. Rakibin çabuk çıkmasına izin verdik. Bu tabii eksiğimizdi bizim. Bu da rakibe avantaj yakaladı. Bir de duran top sonrası pasta attıkları gol onlara biraz daha moral motivasyonunu arttı. Bizim de oyun dengemizi bozdu. Çünkü oyuncularımız biraz sinirli gördüm, biraz gergin gördüm. İstekliydiler ama belki oyun başında birkaç tane faul, gereksiz faullerle tekmeyi bunu Trabzon maçında yaşadılar yine aynı. Oyunu rakip de, hakem devam ettirince bir sinirlenme başlıyor. Yani işte hatta Quaresma 3-4 tane faul yaptı. En sonunda kendisi yaptı. Ona faul verilince bu sefer oyundan kopuyor. Bu bizim oyuncuların yetenekleri fazla ama oyun görüşlerinde eksiklerinin olduğunu gösteriyor. Rakibin ve hakemin bir hatası varsa sen daha sakin kalıp oyunu lehine çevirmen gerekirken tam tersine sinirlenip kendi oyunu bozdular. Bu ikinci yarıda kısmen gerginlik oldu. Rakip zaman geçirebilir. Onun bileceği iş yani. Biz onu değiştiremeyiz. Ama ilk yarıda özellikle oyun akıcılığı bakımından çok etkiledi bizi.
Ertan Bey.
Hocam Beşiktaş'ta ilk 5 hafta korkusu var. Sezona müthiş başlayan ancak daha sonra devamını getiremeyen Beşiktaş algısı var. Sizin böyle bir korkunuz var mı? Bu algıyı bu sene yıkabilecek misiniz? İkinci sorum da Gençlerbirliği Başkanı son pozisyonda çok büyük tepki gösterdi maç sonunda. Siz saha içerisindeydiniz.
Hangi pozisyon?
Penaltı olduğunu iddia ettiği pozisyon. Skulason yanlış hatırlamıyorsam.
Görmedim.
Ersan'ın düşürdüğü pozisyon.
Görmedim.
Çok özür dilerim.
Görmedim o pozisyonu. Bir şey söyleyemem onunla ilgili.
Sizin yorumunuz ne olacak hocam?
Onunla ilgili bir şey söyleyemem. Zaten hakeme de ilgili bir şey söylemek istemiyorum.
Yani şimdi söylersem çok şey söylemem lazım. Susmanın yeri daha iyi olacağını düşünüyorum. İlhan Bey onu da gördü mü diye hakemi de görmüş mü? Sahada daha önce gördüm hakemi yani. İyi uzağa görüyor demek, güzel. Tebrik ederim.
İlk soru hocam.
Hangisi?
İlk soru.
Yok, o benim hikaye, o benim. Yani şu maç önemli, şu maç uğursuz, hakem şöyle. Onlar hikaye benim. Biz her maça çıkıp oynayacağız. Hakemle, sahayla. Hep söyledim bunlara. Bunlar söyleyebiliriz ama bunlara mazeret olarak sığınarak yaşayamayız. Biz bu maçı da kazanmak için çıktık ki öyle göründüğümüzü düşünüyorum. Ha, başaramadık. Fener maçında aynı şeye çıkacağız. İşte ilk maçtı, son maçtı, geçen sene böyle oldu, şöyle oldu. Bu hikayesi, futbolun hikayesi. Bu da önemli olan seyircilerin de zevk alacağı futbol oynamak. Ben o bakımdan üzgünüm. Yani ilk yarıda daha fazla pozisyon üreten, rakibe daha az pozisyon veren bir takım olmalıydı. İkinci yarıda biraz daha bu konuda teşebbüslerimiz fazlaydı. Yani her an gol atılabilir pozisyona, kalecinin çıkardığı pozisyonlar vardı. Rakibe de hata yaptık, pozisyon verdik ama onları da aza indirgip çok pozisyona giriyorsak, seyirci de bundan zevk alıyorsa futbol budur. Gerisi hikayedir. Biz hikayeyi Türkiye'de çok seviyoruz. Masalları çok seviyoruz. O çocukken yapmak lazım onlar.
Buyurun.
Hocam, Türk futbolunda aldığınız görevler ve yaptıklarınız ortada. Hep takdir edilmiştir. Ama bugün hiç şöyle düşündünüz mü veya bundan sonra düşünecek misiniz? Rakibiniz de altyapıdan Ahmet Yılmaz Çalık, Ahmet Oğuz, Uğur Çiftçi, İrfan Can Kahveci, Doğa gibi 5 tane oyuncuyla başlanırken Gençler Beşiktaş gibi bir takımın bir tek bile altyapıdan futbolcu armağan edememesi, bu kadar yabancı sayısı ve ortadaki futbolun kalitesi ve başta da dediğim gibi Türk futbolunda gerçekten sorumluluk almış bir teknik adam olarak bugün düşünecek misiniz veya bu soru karşısında ne demek istersiniz?
Ya Türk futbolunu ben yönetmiyorum. Ben fikirlerimi söylüyorum. Çok da haksızlığa uğradığımı düşünüyorum. Kendi hakkını arayıp da alamayan bir kişiyim. Onun için bir şey de söyleyecek halim yok yani. Yetkili de ben değilim. Ama şunu söyleyeyim. Altyapıdan oyuncu çıkar, A takımlarda oynar. Ama bunların başarısına baktığın zaman sonuç itibariyle beklentisiye cevap vermemde bugün seyirciye bakın, takıma bakın. Gençler bir uzun yıllardır bunu yapıyor. Geçen sene de genç dediler, 10 tane oyuncusu yabancıydı. Bunlar transfer yapılabilir. Kulüplerin politikaları. O öyle böyle yapılmış. Şampiyon oynamakla altta oyunu bozarak oynama anlayışı aynı değildir. Yani o kadar kolay bir iş değil. Yani bu Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, Bursa gibi takımlar için bu daha büyük bir sorundu. Öyle kağıt üstüne bakarak işte altyapıdan iki tane oyuncu oynattı. Hep biz oynatırız, çok zor. Yetenekli oyuncu oynar. Altyapıdan olması önemli değil. Yetenekli takımı taşıyan oyuncu oynar. Evet, yabancı transferi fazladır. Diğer yapısal sorunlar var. O buranın konusu değil. Benim çok konuştuğum konular olduğu için ben daha arşivlere bakarak oradan alırsalar iyi olur. Daha fikrim yok o konuda.
Evet, son soru Serdar Bey.
Hocam Kevin Frey'i oyuna aldığınızda herkes bir hücumcu çıkaracağınızı düşünüyordu ama siz Rudolf'u oyuna çıkardınız.
Buradan şunu çıkartabiliyor muyuz? Şenol Güneş'in kafasında Beşiktaş'ın hocası sen ya yenerim veya riske girerim diyebilir miyiz? Bir de son haftalarda forvetlerin çok gol kaçırmasıyla ilgili bir şeyler söyler misin?
Ya futbol tabii, gol kaçar, atarsınız, bazen kolay atıyorsunuz ama bugün itibariyle baktığımız zaman Gençlerbirliği ilk yarıda da kısmen onu yapmaya çalıştı. Tek adam bırakıp arkadan gelen oyunculara hücum yapmaya çalıştı. İkinci yarı savunmadaki oyuncuların hatta atılan her tek topu da o defanstaki oyuncu alıyordu. Necip daha diriydi. Necip'ten ya Rudolf'a ya Ersan'ı çıkarmam gerekiyordu. Kısa çabuk oyuncu olduğu için ona cevap verebileceğini düşündüğüm için Necip'le Ersan'ı bırakıp orta saha, çünkü savunmada kalmışlardı. Orta sahada Atiba ile Sosa'yı tutup 4-2-4 şeklinde düşündüğüm için ama tabii o da düşündüğümüz gibi olmadı. Kerim de çok içeri geldi veya düşündüğü gibi etkili atakta olmadı. Dediğim gibi takım olarak oyun paniklemesi oldu. İşte zaman geçirimi onlar bunlar hep onlara sinirlendi. Hakeme yani kızmaya gerek yok. Sakin kalıp eğer biraz daha etkili atak yapsaydık belki yine pozisyon bulup gol bulabilirdik. Ama oyun anlayışı bakımından savunmadan oyuncu olarak ya Mustafa ya Kerim'i, Kerim çabuktu, araya ikiye bile yapıp ortada atabilir diye düşündüm. O yüzden onu aldım oyuna.
Evet, teşekkür